Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muzaffer.
Ben de Emir. Merhaba.
Arkadaşlar bugün Emir'le birlikte ortak bir video çekmemizin temel sebebi bir çekiliş yapacak olmamız. Sizler çok rica ettiniz bir oyun hediye et veya herhangi bir çekiliş yap gibisinden. Biz de böyle bir çekiliş yapma kararı aldık arkadaşlar. Ne hediye edeceğiz?
Ne diyeceğim?
PlayStation dört oyunu, Minecraft PlayStation dört Edition'ı hediye edeceğiz sizlere. Aranızdan talihli bir kişi bu oyunu bizden kazanacak. Ee, hemen belirteyim, her şekilde kargo ücreti de dahil olmak üzere biz karşılayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Önemli olan talihli kişi, kazanan kişinin e, az sonra belirteceğimiz koşulları tam olarak yerine getirmesi. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu videonun aynısı Emir'in kanalında da olacak.
Aynen.
Emir'in kanalına ve benim kanalıma abone olmanız gerekiyor. Aksi takdirde e, kazansanız dahi oyunu göndermeyi düşünmüyoruz.
Maalesef.
Abone olmanız iyi olur. <laughs> Sizin açınızdan da bizim açımızdan da. E, aynı zamanda arkadaşlar bu videoyu sosyal medya hesaplarınızdan herhangi birisinde paylaşmanız gerekiyor. Yani Facebook, Twitter, Instagram artık bu size kalmış. Fakat şöyle ki e, Instagram dediğim, onun da üzerine değineyim. Hani gizli hesap vesaire olmasın. Herkese açık bir şekilde paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ki biz de e, talihli kişileri seçtiğimiz zaman kontrolü sağlayabilelim hemen arkadaşlar. E, toplamda hemen sistemden kısaca bahsedeyim, kendi kafamızdaki sistemden. üç talihli seçeceğiz. Bir ana talihli, iki de yedek talihli olmak üzere.
Aynen.
Bir de yedeğin yedeği işte üçüncü olan. E, söylediğim gibi arkadaşlar videoyu bize abone olun. Abone değilseniz tabi.
Evet.
Emir'e ve benim kanalım olmak üzere. Aynı zamanda videoyu e, paylaşın. Tabii ki en önemli kısım videolarına, videonun altında yorum olarak katıldım yazın.
Katıldım. Ki oradan biz anlayabilelim.
Evet, katıldım yazın ki biz zaten bu videonun altından seçeceğiz talihli kişiyi. Bu videonun veya Emir'in kanalındaki videonun altından seçeceğiz arkadaşlar. O anki duruma bağlı.
Aynen.
Ee, daha sonra arkadaşlar seçtiğimiz kişinin hesapları kontrol edecek, aboneliği kontrol edecek. Talihli kişiye oyunu söylediğimiz gibi adresini alıp e, kargo ücretini de dahi kendimiz karşılamak üzere göndereceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Emir, eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim iki şey var. Şimdi şu kapak fotoğrafları biraz değişik olabilir. Çünkü bu oyun Amerika'dan geldi. Türkiye'ye göre daha değişik olabilir şuraları falan. Ama kesinlikle e, Türkiye'den aldığınız PlayStation dörtlerde kesinlikle çalışır.
Aynen.
İkinci şey de abone ol, e, olduğunuzu kontrol etmek için, kontrol etmemiz için abonelik gi-, abonelik şeyini gizli olmadan çıkartmanız lazım yani ki görüp kontrol edelim.
Aynen öyle. Ki biz de görüp kontrol edebilelim arkadaşlar. Hani e, Bir de şunu da belirteyim. Emir öyle söyleyince aklıma geldi. PlayStation dört sahibi olmayan arkadaşlar da kesinlikle katılabilir.
Aynen.
Ee, arkadaşlar hani PlayStation dördünüz yoksa bile bu bundan güzel bir hediye olur, güzel satılacak bir şey olur. <laughs> Hani, hani o size kalmış.
Evet.
Biz sadece hediye edeceğiz arkadaşlar. Ee, bu kadar. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Arkadaşlar ha, şunu da belirteyim. Bugün on altı Temmuz. on altı Ağustos'ta, yani tam bir ay sonra da e, tam gece saatlerine doğru çekiliş yapacağız. Muhtemelen de ertesi güne kalmadan, yani saat gece on ikiye geçmeden talihli kişileri başka bir video ile bildireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Şimdiden bol şanslar arkadaşlar.
Bol şans.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.